Selamun aleyküm değerli hemşehrilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Erzincan İliç, eski ismiyle Kırzı, yeni ismiyle Balkaya köyündeyiz. Ve muhterem bir zatı ziyarete geldik. Seyyid Şeyh Hasan el Kırzi Hazretleri, Ehli Beyt'ten Hazreti Hüseyin'in yirmi yedinci torunudur. Doğum bin elli bir, Horasan doğumlu.
Evet.
Ruhu şad, mekanı cennet olsun inşallah. Evet değerli hemşehrilerim. Seceresinin olduğu ve tövbe taşının olduğu bir oda var. Oraya gidelim hep beraber. Değerli hemşehrilerim, hep beraber giriyoruz. Bu tövbe taşı mübareklerimize kalan bir hatıra. Bu tövbe taşının bir hikayesi var değerli hemşehrilerim. Bu tövbe taşı burayı bir gün sel basıyor. Tabii o zaman yapılar eski olduğu için seller altında kalıyor. Bu taş kayboluyor. Köylüler bu taşı günlerce arıyorlar. En sonunda bu taşı buluyorlar. Ama taş çok değerli olduğu için, hani bu taşın o taş olduğunu belirlemek için e, bir şeye tabi tutuyorlar. Diyorlar ki aynısından aynı ağırlıkta bir taş daha getiriyorlar. İkisini ayrı hayvana yüklüyorlar ve hayvanları bırakıyorlar. Bu taşın yüklü olduğu hayvan geliyor, bu türbenin etrafında dolaşıyor. Başka bir yere gitmiyor ama öbür hayvan gelmiyor. Ve anlıyorlar ki bu taş buraya ait ve yerine koyuyorlar. Bir de seceresi var değerli hemşehrilerim. Burada seceresinin bir kopyası var. Normalde seceresinin esası ceylan derisine yazılı. Ceylan derisine yazılı. Muhafaza için İstanbul'a götürüyorlar yıllar önce. İstanbul'a gidince e, secere bozulmaya başlıyor. Deri bozulmaya başlıyor. Onun için tekrardan e, buraya getiriyorlar. E, bir tane köylü e, ona özel bir kasa yaptırıyor ve evinde muhafaza ediyor. Hani ceylan derisinde olduğu için böyle hani ortaya çıkaramıyorlar. Onun için bir kopyasını okunulması için buraya asmışlar değerli köylüler. Evet, değerli hemşehrilerim, bahçede bir de ilginç ağaçlar var. Onları da size göstermek istiyorum.
Burada dokuz yüz elli senedir bu ağaçlar böyle duruyor. Bu ağaçların bir özelliği var. Bu ağaçların bir tarafı kuruduğu zaman diğer bir tarafından tekrardan yeşeriyor. Yani dokuz yüz elli senedir bu ağaçlar burada duruyor. Bakın şekillerini görüyor musunuz? Bakın. Çok ilginç yani. Allahu Teala bir şekilde buranın mübarek bir yer olduğunu bizlere gösteriyor. Yani bu ağaçlar ne kadar bir tarafı kurusa da bir tarafı yeşeriyor. Değerli hemşehrilerim, buraya e, diğer illerden de ziyaretlere gelenler var. Değerli köylüler burayı çok güzel bir şekilde inşa etmişler. Bakın, görüyor musunuz? Köylüler toplandıkça, yemek verdikçe bakın burada rahatlıkla yemeklerini verebiliyorlar. Bakın eskiye dair makinaları da koymuşlar görsel amaçlı. Ya düzenlemesi çok güzel yapılmış yani, çok temiz. Evet, şöyle şu ağaçları tekrardan bakalım. Evet değerli hemşehrilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.